Ve beklenen an geldi. Melisa ve Muhammed'in nişan yüzüklerini Nazlı Sultan takacak. Nişan tepsisi Nergis'in elinde. Ee, teşekkürlerimiz var. Kemençe için Furkan Bostancı, davul için Yıldıray Mülayim, zurna için Nejat Özkan, nişan organizasyonu için Cansu Bekar ve Nurcan Durak, nişan yüzükleri için Kadir Balım ve Berna Balım teşekkürler ediyoruz. Nergis'im tepsiyi uzatabilirsin. Nazlı Sultan, Melisa ve Muhammed'in aileleri ikisinin de sahip çıkmadığı için yüzüklerini stüdyomuzda kıymet verdiğimiz bir büyükleri olarak çocukların ben takayım dedi.
Evet.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu.
Allah'ım huy, hayırlı uğurlu etsin. İnşallah bir ömür boyu çok mutlu olursunuz. Yani büyüklerinizi de unutmayın. Gidin göğününü alın, ellerini öpün. Ne olur ne olmaz.
Kesinlikle.
Ölümlü dünya kurban olduklarım maşallah kızıma. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin.
Buraya mı takacağız?
Bu Antepçe hayırlı uğurlu olsun demek.
Evet. Demek.
Zılgıt.
Tabii. Oğlum olmuyor lan bu.
Nergis'im tepsiyi uzat, kurdeleyi de kessin Nazlı Hanım.
Kuş parmağına mı takayım? Heh.
Üç parmağını
Şuna takayım annem, dur.
Ne oldu, sığmadı mı? <laughs> Muhammed şiştin mi stresten?
Kesmiyor.
Kesmiyor.
Kesmiyor kardeş. Kesmiyor bak.
Ama <laughs>
Yok ya.
Bak kesmiyor.
Mehmet abi ya, çok tatlısın.
Bu ne olacak?
Vallahi bilmiyorum, birileri gelsin. Bir şey atsın tepsi. Boş. Makas. Kesmiyor. Kesmiyor kardeşim. Hadi.
Ama e, yayındayız.
Pamuk eller cebe.
Evet ya.
Hazırlıksızız şekerim.
Hadi.
He? Ne acaba?
Ga- gafil avlandık.
Seda Hanım.
Nazlı Sultan gafil avladı bizi.
Gördün mü hemşerimi?
Onu hallederiz.
Ya bak.
Nasıl olacak?
Vallahi bilemem, tepsi
Al o zaman ya.
Aha.
boş yani.
Al ağam.
Ha. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Mehmet Yakar'ı hem programa çağırdık hem de parasını aldık adamın.
Öpün elimi.
Estağfurullah ya.
Bir ilke imza attık. <laughs>
Tepsiye koymayacağıma göre benim herhalde.
Nergis'im teşekkür ediyorum.
<laughs>
Koy yavrum oraya.
Çok teşekkür ederim.
Gel gel.
Nazlı Sultan teşekkür ederiz. Şuraya masaya bırakabilirsin hayatım.
Tepsi makas.
Teşekkür ederiz. Melisa ve Muhammed şöyle öne alayım sizi.
Allah.
Şimdi çocuklar şöyle bir ekrana dönün. Melisa çok güzel olmuşsun bebeğim.
Çok teşekkür ederim ablacığım.
Sen burada çok büyük e, savaşlar verdin. Çok gözyaşı döktün.
Evet.
Çok öfkelendin. Çok mutlu dakikaların, anların oldu. Oynadığın anların oldu.
Aynen.
Burada arkadaşlarınla halay çektiğin zamanların oldu. Ama çoğunlukta seni hep kendi ailende, Muhammed'in ailesi de ağlattı.
Evet.
Bir teyzen hariç.
Aynen.
Şimdi burada bu senin için çok önemli. Çünkü yanındaki adamı sen çok seviyorsun.
Evet.
Bu önemli gününde yanında kimlerin olmasını isterdin?
Mutlu günümde açıkçası hem annemin, babamın hem de teyzemin yanımda olmasını isterdim. Çünkü artık evliliğe daha da yakınız.
Hı, tabii.
O yüzden artık yani yanlarımda olmasını isterdim.
Peki buradan e, yanında olmasını istediğin annen, baban ve teyzene seslenir misin?
Tabii ki. Anneciğim, babacığım, teyzeciğim, bu mutlu günümde sizi de yanımda görmekten şeref, onur duyardım ama ne yazık ki değilsiniz. Ama izlediğinizi yine de biliyorum çünkü hani illaki ben sizin bir evladınızım. Yani bu mutlu günümde ekrandan da olsa yanımda olduğunuzu biliyorum ve bunu hissetmek de beni daha çok mutlu ediyor. Sizi çok seviyorum.
Her şeye rağmen.
Evet.
Siz beni sevseniz de sevmeseniz de
Çünkü annem sonuçta.
yarın bir gün sen de anne olacaksın.
Evet.
Muhammed, annene, babana, ablana kimlere seslenmek istiyorsun? Şu mutlu gününüzde sizi yalnız bıraktılar, gelmediler. Yine her zaman olduğu gibi bak buradaki dostlarım ve biz varız yanınızda. Kimlere sesleneceksin?
Özellikle Seda abla, sizden Allah binlerce razı olsun. Yüreğinize taş değdirmesin.
Hepimizden inşallah.
Burada annemin olmasını en çok isterdim. Çünkü iki senedir annemin yüzünü görmüyorum.
Ben de isterdim annen burada olsun.
Evet.
Çok isterdim. Özledin değil mi anneni?
Evet.
Geceleri hep ağlıyor.
Seslen bakalım Muhammed annene.
Anneciğim, bu zamana kadar hatam kusurum olduysa sizlerden çok özür dilerim. Bu mutlu anımda yanımda olmanı çok isterdim. İki senedir yüzünü görmüyorum. Sesini duymuyorum. Ama bir gün yanına geleceğim inşallah, elini öpmeye anneciğim. Seni çok seviyorum.
Ay canım benim. Yeter bu kadar duygusallık. Aşkım dans ettirir misin mutlu çiftimizi? Hadi.